Kemeraltı Plaza Türkiye'nin ilk plazası. Bak yukarıya kafanı kaldırdığında o oluk gibi görünen yer bile tarihi bir simge taşıyor biliyorsun. Çıpa taşıyor. Buram buram tarih. Dikkat ettin sen işte bütün dükkanlar böyle birer birer kapanıp gitti. Neredeyse nadir eserlerden bir tanesi. Çok kalabalık olduğu için cemaat dışarıda namaz kılanlar içerideki hocanın söylediklerini duymuyorlar. O balkonlara çıkan müezzinler buraya da aktarıyor duaları ki onlar da duysun diye.
Hayret ya.
Umut Yılmazkeçeci, İzmir'e hoş geldin.
Hoş bulduk Esra abicim.
Benden istediğin Kemeraltı turunu kısa da olsa yapacağız bugün. Bu ağacı, asırlık çınarımıza merhaba demeden olmaz. Bunun adı zaten merhaba ağacı.
Evet.
iki üç tane özelliği var. En son olarak geçen hafta Hidayet Karakuş'un Şeytan Minareleri adlı kitabı var. Orada bir Beybaba karakteri var. O anlatıyor olayları. O buraya girerken ağaca merhaba deyip giriyor. Elini uzatıp, dokunup bütün enerjisini, iyi niyetini, enerjisini bu ağaca yüklüyor. Ağacınkini de kendisine yüklüyor ve turuna buradan başlıyor. Bu ağacın ikinci özelliği de Cevat Şakir Kabaağaçlı, yani balıkçımız, meşhur balık, Halikarnas balıkçımız Kemeraltı'na geldiğinde elindeki fileyi bu ağaçtaki bir çiviye asıp ondan sonra dolaşmaya girermiş.
Oo.
Dönüşte de filesini alıp tekrar evine ya da bürosuna dönermiş.
Tam hükümet konağının önünde.
Evet, merhaba ağacı.
Buradan Kemeraltı'na doğru giriyoruz.
Kemeraltı'na doğru giriyoruz. Kemeraltı biliyorsun dünyanın en büyük açık hava çarşısı. Hem tarihiyle hem de konumuyla bayağı ünlü bir çarşı. Buram buram tarih kokuyor. Kemeraltı'nda biliyorsun oteller bir zamanlar çok ünlüydü. İşte bunlardan bir tanesi Ankara Palas Oteli. Hemen arkamızda kaldı. Burada ünlüler kalmış bir zamanlar. Buradan Kemeraltı'na giriyoruz. Bu sokak Milli Kütüphane Caddesi. Az ileride Milli Kütüphane ve Opera binası var. Burada da benim gazeteciliğe başladığım bir zamanlar Demokrat İzmir gazetesi vardı. Şimdi Sevil mağazası oldu.
Vay be, şuraya bak.
Kemeraltı'na girer girmez zaten görüyorsunuz. Sol tarafımızda hükümet konağı, sağ tarafımızda da çarşı başlıyor. Kemeraltı altyapısı olmadığı için birkaç sene öncesine kadar sular seller götürürdü buraları. Sağ olsun e, belediye başkanımız Tunç Soyer bir proje başlattı altyapıyla ilgili. Ama ne yazık ki ömrü vefa etmedi. Seçilemeyince yarım kaldı proje. Devamını diliyoruz şimdi yeni seçilenlerden. Bir kısmına su basıyor, bir kısmını basmıyor bu yüzden.
Evet. Ha, hayret.
Görüyorsun sağlı sollu bütün tarihi binalar şimdi alışveriş merkezi oldu ne yazık ki. Üstlerini korumaya çalışıyoruz ama maalesef başarılı olamıyoruz. Bunlardan en güzel örnek de şimdi az sonra göreceğiz. Burası Veysel Çıkmazı. Bir zamanlar meyhaneleriyle ünlüymüş.
Veysel.
Şimdi her taraf tekstil mağazası dolu maalesef.
İşte burası Tarihi Şükran Oteli.
Oo.
Yanında sebiliyle, tarihi sebiliyle maalesef tamamen yıkıldı. Otel olduğu gibi yok edildi. İçerisi de tamamen tekstil mağazasına dönüştürüldü. Hatta kırk beş yıllığına İstanbullu bir firmaya kiraya verildiği söyleniyor. Ama kira miktarı konusunda anlaşmazlık çıktığı için mahkemelik, o yüzden de kapalı durumda şu anda.
Yazık.
Gördüğün gibi Filibeli Han yapmışlar ismini. Daha düne kadar Şükran Oteli yazıyordu.
Çok yazık.
Yazık ki ne yazık.
Yani İzmir'e yakışmıyor.
Hemen sağımız Meseret Oteli. Bir zamanların yine tarihi otellerinden biri. Ama gördüğün gibi yine tekstil mağazası. Gel şöyle içeriye girelim.
Girelim.
Otel olarak kullanıldığı dönemde burası şeydi, kafeydi. Ben eşimle birlikte burada flört etmiştim yıllar önce. Ortadaki havuz vardı burada.
Oo.
Muhteşem bir kafeydi. Üstü de oteldi.
Burası havuz muydu şu orta?
Evet, havuz devam ediyor zaten gördüğün gibi. Ama tekstil.
Komple tekstil şey olmuş mağaza.
Evet. Atatürk'e suikast bu otelde planlanmıştı.
Oo, bu çok önemli.
Evet ama başarılı olamadılar. Kısa zamanda yakalandılar ve şu tarihi sebilin önünde de kurulan sehpalarda asıldılar.
Oo, burada.
Burada şu tarihi şeyin önünde, şadırvanın önünde.
Hemen orayı gösterelim. Evet, bu çadırvanda.
Bu şadırvanın önüne kurulan sehpalarda bunun fotoğrafları var. Atarım sana. Sol tarafımızda yine tarihi Kemeraltı Karakolu. Ben yıllar önce annemle buraya alışverişe geliyormuşum beş yaşındayken. Annemin eteğini tutarak Kemeraltı'nda alışveriş yapıyormuşuz. Şurada sepetçilerden ayakkabı, işte tişörtler, şunlar bunlar. Bir gün kafamı bir kaldırdım bu karakolun önünde. Aa, annemin yerine başkasının eteğini tutmuşum. Ufuk.
<laughs>
Kayboldum. Ama hemen o kafayla, işte çocuk kafasıyla o karakola sığındım. Sonra buldular, annemi babamı teslim ettiler.
Vay ya, şuraya bak ya. Karakolu gösterelim.
Zaten görüyorsun.
Burası.
Şimdi Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği oldu. Buradan devam edelim. Maalesef Kemeraltı birer birer yok oluyor Umut.
Değil mi?
Bütün değerler kayboluyor. Sağ tarafımız Kemeraltı Plaza. Türkiye'nin ilk plazası. A V M'si.
İlk, ilk plazası.
İlk plaza. Açılışını da ben yapmıştım.
Oo.
Kutlu Aktaş o zaman İzmir valisiydi. Onunla birlikte yapmıştık açılışını. Ama şimdi maalesef içerideki bütün dükkanlar boş. Sinema vardı üst katında, çalışmıyor.
Sinema vardı.
Tabii ki.
İlk plazamız.
Kemer Plaza. Sağ tarafımız Salepçioğlu İş Merkezi. Burası da çok meşhur bir yerdi biliyorsun.
Meşhur Salepçioğlu. Evet.
Ama şimdi maalesef ihaleye verildi. Burası yıkılıp yeni baştan yapılacak. Nasıl yapılacak bilmiyoruz.
Çok yazık.
İçindeki dükkanlar birer birer boşaltılıyor şu anda. Dikkat edersen gel bak. Kemeraltı'nın çok ince ayrıntılı özellikleri var. Bak yukarıya kafanı kaldırdığında o oluk gibi görünen yer bile tarihi bir simge taşıyor biliyorsun. Çıpa taşıyor.
Çok değişik, evet olur.
Şimdi böyle hep biz alışmışız yere bakarak yürümeye. Halbuki Kemeraltı'nda biraz da yukarıya bakmak gerekiyor. Bak şimdi bütün binalarda tarihi imgelere rastlayabilirsin yani yukarılarda.
Oo, şu davlumbaz. Şu balkon mesela, evet.
Evet. Bütün binaların tepesinde kuş yuvaları vardır. Bak şurada. Onun da özelliği Kemeraltı çarşı esnafı işe başlamadan önce kuşları besliyor. Bereketi paylaşmak için.
Allah Allah. Şuraya bak ya.
Tarih. Buram buram tarih.
Önce kuşları besliyorlar, sonra dükkan açıyor.
Gel içinden geçelim şeyin, Salepçioğlu Çarşısı'nın.
Geçelim.
Salepçioğlu Camii'ne bakalım. O da çok tarihi bir camimiz. Dikkat ettin sen işte bütün dükkanlar böyle birer birer kapanıp gitti.
Yazık. Güzelim Salepçioğlu. Ne halde?
Bunun da altı kafeydi. Boşaldı kafe.
Çık talimatı verilmiş zaten.
Ne hale gelmiş.
Çok yakında da yıkılır.
Verilmiş mi?
Ve tabii tabii ihaleyi kazandı bir İstanbullu firma. Gördüğün gibi herkes boşaltıyor. Yani bunlar boşaltma şeyi şu an.
Şu hale bakın.
Buralarda yer bulmak, hava parası ödeyerek almak mümkün değildi bu dükkanlardan kiralamak. Çok değerliydi çünkü.
O zamanlar çok değerliydi.
Ama şimdi para etmiyor maalesef. Salepçioğlu'nun arka kapısından çıkar çıkmaz karşımıza Salepçioğlu Camii çıkıyor. Zaten bu çarşı adını da oradan alıyor. Caminin en büyük özelliği balkonlu oluşu. Neredeyse nadir eserlerden bir tanesi. Ama o balkonların tabii bir amacı var. Çok kalabalık olduğu için cemaat, dışarıda namaz kılanlar içerideki hocanın söylediklerini duymuyorlar. O balkonlara çıkan müezzinler buraya da aktarıyor duaları ki onlar da duysun diye.
Hayret ya. Neleri düşünmüşler, ne kadar ince.
Çok. İlk iki merdivenli oluşu çok enteresan. Ee, bir zamanlar da Türkiye'nin bütün güreşçilerini burada yetiştirmişler.
Bu avluda.
Bu avluda. Çeşmeleri çalına çalına şimdi en son artık modern artema çeşmeler takıldı maalesef.
Evet, çeşmeleri
Yoksa altın sırmalı çeşmeleri vardı.
yazık ya.
Bu arada ben sana İzmir lezzetlerinden bahsedeyim biraz. Gördüğün gibi önce kumru.
Oo, meşhur konuşumuz.
Meşhur kumru. Ardından söğüşümüz, badem ezmemiz, ardından turşumuz. Hasan Ağa turşuları biliyorsun. Burada iki üç tane ünlü esnaf lokantası var. Onlarda ev yemekleri yapılıyor.
Oo, harika.
Muhteşem. Elbasan tavasından ciğer sarmasına kadar.
Of of, elbasan tava ne demek ya?
Haftada bir gün ama olsun. Yani günlük takip edersin, kaçırmazsın.
İnşallah o gün bugündür.